Merhaba arkadaşlar, yeni video ile daha sizlerleyiz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı. Evet Hazar Hocam, bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugünkü mikrofon inceleme konuğumuz V D S M iki modeli.
Evet, şimdi V D S M iki modeli e, V D S M bir ve M üçten biraz farklı.
Tabii şimdi V D S M bir ile M üç modelleri X L R girişliydi. Biraz daha boom mikrofonlara benziyordu. Bu biraz daha makine üstü kullanılabilecek bir shotgun mikrofon.
Ama bu e, ya bizim alışık olduğumuz, yani e, rutinde gördüğümüz e, makine üstü e, shotgun mikrofonlardan biraz farklı, biraz fazla ayar var bunda.
Tabii üzerinde biraz fazla ayar var. Daha profesyoneli, bayağı kullanıcı dostu bir mikrofon.
Ben hemen şeyi soracağım. Bu ayarlar ne işimize yarıyor bizim?
Şimdi şöyle, üzerinde bazı tuşlarımız var. Bu tuşlar şöyle. Ee, en üstte şöyle bir pik yapma işareti var.
Hı hı.
A'ya benzeyen. Şimdi bu en yukarıda A'ya benzeyen işaretin üzerinde bir tane küçük nokta var. Sesler patladığı zaman orada nokta bize sesler patlıyor diyor. Onun göstergesi.
Hmm.
Bir uzun bir kısa çubuk. O çift kanal kayıt yapıyor. Birini fazla sesli kaydediyor, birini daha az sesli kaydediyor. E, çekim anında seste bir hata olduğu zaman alt frekanstaki sesten ya da üst frekanstaki sesten sesleri alabiliyoruz. Hemen yanında eksi yirmi desibel ses ayarımız var.
Hı hı.
Ee, onun dışında altta yetmiş beş ve yüz elli var. O, e, herzdeki sesleri kesme özelliği, yani gürültü engelleme sistemi de diyebiliriz bunun için. En altta da zaten açma kapama tuşumuz var. E, bunları belirliyor. En altta da şu arka tarafında da bir gain kontrol var. Mikrofonun seviye ayarı
Yani aslında biz bunun için kendi mikseri üstünde bir e, mikrofon diyebilir miyiz?
diyebiliriz. Yani kendi üzerinde bayağı bir özellik barındırıyor.
Yani direkt sesi buradan ayarladığımız zaman, bir de makineden ufak bir e, kontrolünü yaptığımız zaman direkt bunu e, kullanabiliriz.
Hı hı. Tertemiz bir ses alacağız. Zaten şu anki sesim de V D S M ikinin sesi arkadaşlar.
Evet, bu arada e, normal üç buçuk milim jack'la kullanılabiliyor.
Tabii bir standart herhangi bir X L R girişi yok. Direkt olarak, e, üç buçuk milimetre jack girişli. Hatta şöyle, hani bu makine üstü tasarlanmış bir mikrofon ama bu hani size daha iyi gösterelim diye bir tane T X bir ile beraber, e, makineye giriyoruz sesi şu anda kablosuz bir şekilde.
Hı hı.
Yani istendiği takdirde kablosuz mikrofon olarak da kullanılabiliyor ama bir tane T X bir transmitter almamız lazım.
Yani bizim e, bu üç buçuk milim jack giriş olan, e, mesela bizim lavalier e, yerine biz şu anda e, mikrofonu girdik M ikiyi.
Hı hı. Tabii tabii.
E, hepsini de kullanabiliriz üç buçuk milim jack'la.
Tabii üç buçuk milimetre jack girişi olan her yerde bu mikrofonu kullanabiliyoruz rahatlıkla.
E, ben sana hemen şeyi soracağım. Şimdi bu arkadaş bataryalı mı, pilli mi çalışıyor? Bir güç gerektiriyor mu?
Tabii Type-C üzerinden şarj oluyor. Ee, yirmi yirmi beş saat civarında şarjı gidiyor. Ee, oldukça iyi değerler bunlar da. Şimdi normalde bir de şöyle, şöyle bir şey var kutunun içerisinde. Zaten şu rüzgar engelleme filtresi üzerinden çıkıyor.
Bir de standart, e, shotgun mikrofonlarda şu plastik tutucu tekli gelir. Bu biraz daha uzun olduğu için şöyle ikili bir yapıya sahip. E, o da hani mikrofon bir darbe aldığı zaman hani tak tuk vurmasını engelliyor.
Hı hı.
Biraz böyle esneyebilen bir yapısı var üzerinde. O yüzden mikrofonun, e, makine üzerinde daha sağlam durmasını sağlıyor.
O da bizim e, ufak tefek böyle e, tıkırtı ses, dip ses yapmasını engelliyor.
Tabii tabii. Çünkü bu malzeme çok sert olursa, hani çok, e, sert olduğu zaman bir yere çarptığı zaman o mikrofonu direkt tıkır tıkır o sesleri duyuyoruz. Hani bu malzeme oldukça güzel. Zaten esneyebilen bir yapısı var.
Hı hı.
O yüzden sesleri çok fazla almıyor.
Ee, onun haricinde ben sana e, kardiyoid yapısını sormak istiyorum.
Hı hı, ses alım, e, yönüyle alakalı.
Aynen öyle. Nasıl bir yönü var?
Şimdi direkt karşısal olarak alıyor ama bunda süper kardiyoid diye bir yapı var. Şunu çıkartayım. Zaten mikrofonu çıkardığımız zaman yan tarafta da delikler olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, direkt olarak karşıdan alırken yanlardan da var, e, girişler ama esas olarak, e, karşıdan gelen sesleri daha doğrusal bir şekilde alıyor. Yani direkt mikrofon üzerinden karşıya bakacak şekilde bir mikrofon. Şunu geri takıyorum. Godox logolu o da.
Yani direkt karşıdan gelen sesleri alıyor. Yan çevresel sesleri biraz daha azalıyor.
Biraz daha baskılıyor aynen. Hatta bu yetmiş beş ve yüz elli hertz, e, ses, e, kesmeyi açtığımız zaman yandaki sesleri iyice baskılayarak o rüzgar seslerini falan da ciddi oranda azaltıyor.
Hmm, yani bu normal kullanımda e, normal alışık olduğumuz makine üstü mikrofonlara göre e, çok çok daha profesyonel bir mikrofon seti.
Tabii yani standart shotgunların bir tık daha iyisi diyebiliriz buna.
Evet, zaten e, sesi şu an duyuyorlar. E, biz direkt senin sesini oradan alıyoruz.
Evet. Evet, umarım rehber niteliğinde bir video olmuştur arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.